Çocuklar merhaba. Bu etkinliğimizin adı Örüntü Uçağı. Öncelikle kareli kağıdımıza uçağımızı ve paraşütümüzü çizip yazılarımızı yazıyoruz. Yazdıktan sonra uçağımızı istediğimiz renge boyayabiliriz. Sonrasında kağıdımızı poşet dosyaya geçirelim ki tekrar tekrar kullanabilelim. Şimdi bir örnek yapalım. Örüntümüzün ilk üç adımı şu şekilde verilsin. Birinci adım iki, ikinci adım dört, üçüncü adım altı. Bizden dördüncü, beşinci, altıncı, ellinci ve yüzüncü adımı bulmamızı istiyor çocuklar. Burada fark ettiğiniz gibi ikişer ikişer artmış. O zaman altıdan iki arttırırsam sekiz, sonrasında on, on iki. Çocuklar ellinci adımı hesaplayabilmemiz için örüntü kuralına ihtiyacımız var. Burada dikkat ederseniz bakın birinci adım iki, ikinci adım dört, üçüncü adım altı, dördüncü adım sekiz. Yani kuralımız şudur. Adım sayısı çarpı ikidir. O zaman ellinci adımımız elli çarpı ikiden yüzdür. yüzüncü adımımız yüz çarpı ikiden iki yüzdür çocuklar. Evet, başka bir örnek yapalım. Çocuklar gördüğünüz gibi poşet dosyaya geçirirseniz bu şekilde silip tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Örüntümüzün ilk üç adımı şu şekilde olsun. bir, üç ve beş. Çocuklar baktığımızda ikişer ikişer arttığını görüyoruz. O zaman beşten sonra yedi, dokuz ve on bir şeklinde devam eder. ellinci adıma ve yüzüncü adıma kadar saymak zaman alacağı için bizim örüntü kuralına ihtiyacımız var. Örüntü kuralımızı şu şekilde bulalım. Bakın birinci adımda bir, ikinci adımda üç, üçüncü adımda beş, dördüncü adımda yedi, beşinci adımda dokuz. Çocuklar bunda da şöyle adım sayısını adım sayısını iki ile çarpmış. Bakın beş kere iki on, dört kere iki sekiz. Her defasında bir çıkarmış çocuklar. Yani bulduğumuz sonuçta ne yapmamız gerekiyor? bir çıkarmamız gerekiyor. O zaman ellinci adımımız elli çarpı ikiden yüz, bir çıkarırsam doksan dokuz. yüzüncü adımımız yüz çarpı ikiden iki yüz, bir çıkarırsam yüz doksan dokuz olarak bulurum. Evet çocuklar, yorum kısmındaki örüntülerimizin dördüncü, beşinci, altıncı ellinci ve yüzüncü adımlarını ve örüntü kurallarını yazıyoruz. İyi eğlenceler. Görüşmek üzere.